Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator oynuyoruz. Ya yedi ya da altı şey yok. Ee, ya yedi altı bölüm. Şimdi oyun yükleniyor herhalde. Arkadaşlar size üç, dört hatta he. Aynen dört sürprizim var. Bekleyin, bekleyin. Görünce şaşıracaksınız. Baya baya şaşıracaksınız. Bu aralar ben baya kasıldım. Kendime efsane bir şey aldım. Ciddi diyorum, kendime efsane bir şey aldım. Ba Pardon. Arkadaşlar videoya kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Lütfen unutmayın. Eğlenirsiniz inşallah. Arkadaşlar Granny videosunu belki atarım. Belki atmam. Yani istiyorsanız zaten atarım. Daha yüklen de. Arkadaşlar geldi ya. Kızacağım ha şimdi ha. Oğlum iki saat yüklenemiyorum mu ya? Pu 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 sana. Pu sana. Pu sana. Pu sana. Pu sana. Heh. Geldik. Önde gördüğünüz gibi arabayı. Abi. Görüyorsunuz. Araba mükemmel ve şoförler. Bunun hepsini arabasına götürüyorum tabi. otuz dokuz K var bak. otuz dokuz K. Bakın arkadaşlar. Bak Sinop var. Mu Ayaka. Ayaka diğer bir yer var. Kastamonu var. Zonguldak var. Ondan sonra bura var.
Böyle buraya var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Bugün arkadaşlar kısa bir yolculuk yapacağız. Sinop'tan çıkıp ya da dur. Bak yanlış yaptık. Kastamonu'dan Sinop'a çıkacağız. Şimdi hemen biletleri ayarlayayım. yirmi üç yapacağım. yirmi üç. Hı. Hı, hava durumu şöyle. Şöyle saat yedi buçuk gibi çıkalım. Açık hava olsun. Yemekler hamburger verek, su verek, çay verek, bir de kahve verek. Bence mükemmel. Arkadaşlar ben sefere başlayınca sizi hemen başlatırım. Size görüşürüz şimdi. Evet arkadaşlar. Şu an otogara geldik ve araç. Aracı göstereyim şöyle. Çift katlı Setra. Böyle. Nasıl? Güzel bence. Hemen yolcularımızı almaya gidelim. Sinop'un otogarı acaba nasıl? Merak ettim. Şöyle yandan gidelim. Maskin yükledim de olmuyor ya. Başka bir araca geliyormuş. Bunun bir üstüne geliyormuş ya. Yani çarpmıyor. Bu aracı tek de böyle girdiren helal olsun. Ben tek de girdirebiliyorum. Bakın tek de girdirdim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tek bak, tek attım tek. Oyun, av oyun avcısı var ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Oyun avcısı bile yapamıyor be.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Adam oyuna para yüklüyor. Her şeyi yüklüyor da. Ama şimdi dalga geçmiyorum da. Yani yüz, yüz yirmi altı kilometre.
Rota oluşturuldu.
Şöyle. Şöyle biz de dönelim. Buradan şöyle şu araya girelim. Ve basalım. Şöyle. Ağzına. Dur sen buraya mı geliyorsun? Sen buraya mı geliyorsun? Yok gelmiyorsun, tamam. Çok çok tam sert dönüş olacak da. Bayağı sert dönecek. Döneceğiz. Böyle. Allah yaptım. Çarpmadan. Tabii ki de hemen açıyorum. Amacımız arkadaşlar şey yapmak. Ee, nedir onun adı? Ee, hiç kaza yapmamak.
Rota oluşturuldu.
Bir de çok iyi almak. Bugünlük bu kadar zaten.
İyi olacak. İyi yapıyoruz. Dönelim. Evet, döndük gidiyoruz. Ama otobüs mükemmel ya. Spoiler inşallah böyle şöyle olur. Ücret. Ay yirmi üç lira. Arkadaşlar gördünüz yirmi üç lira. Bakın videoyu gidin sarın. İstiyorsanız bakın. Videoyu gidin sarın. Bakın bak. yirmi üç liraya aldım. E ne diyorsun abi? Bu kadar yirmi üç liraya da şey diyorsan, pahalı diyorsan sen fakirsin. Dur ya şuradan birazcık ekranı Hı. Şöyle. Şöyle. Oh be, dünya varmış ha. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Sağdan gideceğiz çünkü. Otobüs mükemmel. Tabi bazen sert dönüşler yapıyor da. Ay, ben ne yapıyorum? Ben çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Arkadaşlar bir karar karar aldım. Artık video dışı hiçbir şey almayacağım. Gerçek diyorum. Bu arabayı biriktiği para kaç verdim biliyor musun? yüz yetmiş beş k. Fazla mı? Fazla. Oğlum gece gündüz çalışıyordum. Adamlar full götürüyordum. Sırf bunu almak için sırf. Vallahi billahi. O, bu otobüs gerçekten çok rahat. İyi güzel. Sevindiğiniz iyi oldu. Ben bu aradan kaza yapmadan geçerim ya. Benim için noob yerler bura. Çok iyi gidiyoruz şu an. Şu an çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
İyi. Şimdi virajda kesin vuracağım bak. Neyse.
Sağdan çıkın.
Tamamdır babam. Sinop'un otogarı nasıl acaba? Bastım o nerede? Hey leylon bey leylon. Ya yürü be kardeşim. Allah Allah Allah. Ne yapıyorsun kardeş? Şehir merkezi mi? Oğlum şehir merkezi diye bir il, il, il ilçemiz mi var ya? Lan gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Müzik dinleme ya bak. Ne gerek var? Kes lan. Oraya gelirsen yumruklarım ha. Adamın aklını alırım. Senin yüzünden çarptım ya. He ikram ikram. İkram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Daha ara acıktınız. Bir tane daha da. Bir tane mi tek? Bir tane mi yapıyoruz lan? Aynen bir tane. İyi doksan ikiye çıkarttık. Çok iyi yıldızı verecek. Ya da başarılı. Başarılı diye. İnşallah vermez dedim ve çarptım. Abi ya çok çarptık. <laughs> Ha aynı deme ya. Otogarlar aynı deme abi. Benim gittiğim yerler hep aynı otogar ya. Yapma ya. Ben gidelim de. Biz şuradan dönelim. Şöyle. Genişten almam lazım. Öyle döndük. Lan geldik geldik zaten. Hızlı yaptı o dedi. Şöyle de dönelim. Abi bak benim mi suçum şimdi arabanın mı suçu? Lap diye çıktı araba benim önüme şimdi. Bir de bu bana dönecek. Yürüyücü mü kanka? Aa, aynı otogar ya. Lan nereye geliyorsun? Mala bak ya. Geliyor da hala geliyor da.
Varış noktasına ulaştınız.
Yolcularımız sefer bitmiştir. Lan zaten geldik zaten. Manyak. Zaten geldik. Bu kasmaya bak. Şöyle. Beş. yedi dakikada gelmişiz. Aynen aynen. Arkadaşlar reklam atacak büyük ihtimal. Ben lobiye gelince ben size haber ederim. Evet arkadaşlar, üç bin dokuz yüz lira aldık. Güzel para aldık. Şimdi şoförleri bir gönderelim. Kendimiz uzak gidelim değil mi? Aynen. Kendimiz de bir uzaklara gidelim. Dört mü yapsak ya? Yok yok. İki yapak yine. Aynen. kırk yedi bin K. Abi ben çok iyi para kasıyorum. Abo. Ne diyorsun lan sen? Oğlum yedi bin beş yüz lira alamadım. Abi, ben şu şoförleri göndereyim arkadaşlar. iki dakika. Evet arkadaşlar, çok şükür bitirdim. Bak böyle yapsak üç yüz otuz ya da yine böyle yapalım. Bence yine böyle mi? Yok yok yok, şaka. Biz böyle gidelim yine. Hava durumu bak. Hava durumu arkadaşlar. Açık hava yapalım. Serviste su. Cheesecake böyle. Ben zaten Türk şoförlüyüm. Arkadaşlar şimdi yedi dakika bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar bu kadar para vereceğine inanmayın. Ciddiyen diyorum. Bu kadar para vermiyor. En az üç bin en iyi yaparsak üç bin liranın altı vermiyor bak. Mis gibi giderseniz üç bin lira veriyor. Hatta ben bir kere hiç çarpmadan gitmiştim. Bana beş bin lira vermişti. Bir de iki katla dedim on bin lira. Kar üstüne kar yaptım. Ya. Burası İstanbul. Ha pardon pardon. Başka bir, bir yer de var ya. Neyse. Bu sefer gece çıktık. Yıldızlar parlıyor.
Hop şöyle. Duralım. Bakın buraya tekte park, park edeceğim. Allah. Abi sokamadım ya. Tekte yapamadım. İki de bak yaptım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hızlı binin hızlı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Aynamızı açalım. Bir de şurayı açalım.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Tamamdır. elli sekiz yolcu götürüyoruz.
Rota oluşturuldu.
Şöyle. Şunu şöyle kapatalım. İç konsola geçelim. Geri geri gelelim. Öyle. Hoppala. Çarptık mı lan? Görmedim de. Şöyle dönelim. Abi buraya mı? Vurmadım. Vallahi vurmadım. Lan. Ben yanlış yerden mi döndüm ya? Yo doğru. He doğru doğru aynen. yüz on beş kilometre gideceğiz. Yine.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve eğlenirsiniz inşallah. Ve abone olun arkadaşlar ya. Abonemiz çok az. E, otuz yapalım, otuz beş gibi. Bir şeyler yapalım. Basalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. yüz üç kilometremiz kalmış. Azalmış kilometremiz. Bayağı azalmış.
Ya bak. Çarpacağım. Yeri gördünüz mü? Ya bak mis gibi gidiyorum. <laughs> Allah. Durduk yere şlaks. <laughs> Arkadaşlar. Söz söz budur. Yarın ya da öbürsü gün ya da öbürsü gün ya da öbürsü gün ya da öbürsü gün Brawl Stars gelebilir. Kesin gelebilir Brawl Stars. Brawl Stars. Noob oyundur. Herkesin için dışından geçerim. Arkadaşlar V S isteyen gelsin. Kendimin hesabını videosuna tıklayın. Orada şeyimi gösteriyorum. Bu otobüs gerçekten çok rahat değil. <laughs> İyi seviyeleri iyi arkadaşlar. Ve yüzde yüz bir servis.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle servisimizi yaptık.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
altmış iki kilometre. Abi bak bir birisi acıktı.
Afiyet olsun.
Abi kim acıkıyor ya? Bak. Hayır çarpmayalım lütfen. Tamam. Gidiyoruz. Lan ne diyorsun lan? Allah Allah. Koltuk arkası ekran yok mu? Vallahi yok. Arkadaşlar ben böyle şeylere para harcamak hiç istemiyorum. Ben hiç hiç ben hiç öyle bir şeyler istemiyorum yani.
Sağdan çıkın.
Yani böyle şeyler istemez. Bir de yedi bin beş yüz lira alıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Unutmayın. Şöyle geçelim şuradan. Geçtik geçtik geçtik. Woohoo, woohoo. Şu hadi bismillah. Girdik kırkla. Çıkacağız kaçla. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş müzik dinlemek mi? Uyuyan herkes var. Gidiyoruz. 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 Şöyle gidiyoruz aynen. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Şu an neredeyse geldik. Evet geldik. Geldik, geldik, geldik de geldik. Geldik de geldik. Bas abim bas. Şöyle. Yine o sıkıntı inşallah olmaz. Hadi gidiyoruz. Ben böyle gideceğim. Bak aradan. Hayır çıkmadı tamam. Tuvaletem tabii ki de hemen. Tamam. Lan geçtik mi otogardan? Yok. Oyunun dediği gibi şu an gidiyorum. Niyeyse. Hop ben bay bay. Öyle döndük. Ulan bir tane daha döneceğiz. Tekrar döneceğim. <laughs> Oğlum sağ sinyal aç. Döneceğiz ya. Hmm. Şimdi şöyle genişten almam lazım. Şöyle. Genişten aldım herhalde.
Varış noktasına ulaştınız.
Lan zaten geldik. Geldik zaten ya.
Bakabilir miyim?
Geldik zaten ya. Şurada. Şurada. Lan. Lan.
Video mu çekiyorsun?
Anladım. Evet. Evet şimdi. Şimdi evet dediğim şu. Nasıl park edeceğiz ki onu da görmüyorum. Eh, şöyle mi? Olur mu? Olmaz. De olmaz da. Olmadı ya. Of. Turuncu dedim. Hı, bu sefer oldu. Tamam bu sefer oldu. Hoppala. Ya hızlı binin abi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı baba. Neyse arkadaşlar ben şimdilik videoyu kapatıyorum.
Lan ne oluyor? Lan. Evet arkadaşlar, yedi bin beş yüz liramızı aldık. yedi bin beş yüz ve elli dokuz K. Ya sen ne diyorsun ya, elli dokuz K'mız paramız var. Hadi lan şuradan da bin lira. Oy. altmış iki bin. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu elli altını alabiliriz. Bye bye. Hadi size görüşürüz. Altınlarla kapatıyorum. Bye.